Soru değiştirme jokerini kullanırsan
Evet. Onu kullanırsam da hani evet.
yeni bir soru gelecek, şıklar bunlar kalacak.
Hani mesela şey sorabilir işte Kaf Dağı'nın ardında hani onu sorabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Başka ne sorabilir? Nemrut Dağı'nla ilgili işte o dediğim şey doğruysa o sorulabilir.
Nemrut Dağı ile ilgili bir şeyler söyledin. Ağrı Dağı ile ilgili bir sürü şey sorabilir.
Mesela Türkiye'nin en yüksek zirve Ağrı Dağı'nda mıydı acaba? Onu da hatırlamıyorum çok. O mu çıkabilir acaba?
Vallahi yerine gelebilecek sorunun ne olduğunu bilmediğim için ben de sana bir bilgi veremem şu anda.
İşte hani acaba Joker mi o yüzden kullansam mı yoksa İda Dağı mı desem bir risk alıp bilemedim yani.
Bu bir risk.
Bu bir risk.
Ya da baba jokerini kullanabilirsin.
Baba Joker'ini. Ya bu soruda kullanmayayım diyorum baba Joker'imi. Daha böyle eski şeyler çıkarsa falan babama başvurayım diyorum.
Ne yapacağız o zaman? Cevap mı vereceğiz, joker mi kullanacağız?
O zaman
Yani soruyu mu değiştireceğiz yoksa bu soruya mı cevap vereceğiz?
soruyu değiştirelim en iyisi.
Soru değiştirme jokerini kullanıyorsun.
Evet.
Gelsin yeni soru. Zümrüt Anka kuşunun bazı masallarda kahramanları sırtında uçurarak ardına taşıdığı düşsel dağ hangisidir?
İşte şimdi Kaf Dağı'nın ardı dediği için orada da art çıktığı için şu an Kaf Dağı demek istiyorum. Zümrüt Anka kuşunun bazı masallarda kahramanları sırtına uçurarak ardına taşıdığı düşsel dağ. İda Dağı çok benim kafamı karıştırıyor. Kaf Dağı diyeceğim ben galiba. Ya babam da bana artık kızmasın.
Kızmaz baban sana. Hiç hiç zannetmiyorum babanın sana kızacağını.
Kaybedersek de kızmaz. Benim babam dünyanın en tatlı babası <laughs> yani.
Onu hepimiz gördük.
Kızacağını sanmıyorum.
Hiç hiç zannetmiyorum kızacağını.
Şimdi ardına dediği için gerçekten hani bu mantık kullanmak istiyorum sadece. Hani hiçbir şey yapamıyorum yani şu an.
Hı hı.
Ve o jokerimi de şu an kullanmak istemiyorum. Baba jokerine daha önemli bir soruda ihtiyacım olur belki.
Hı hı.
O yüzden Kaf Dağı demek istiyorum.
Kaf Dağı cevabını kabul edelim mi?
Kabul edelim.
Peki. Bir önceki...
Babacım doğruysa.
İnşallah doğrudur. Üzülme canım. Canın sağ olsun.
Tamam.
Olsa da olur, olmasa da olur.
Biliyordum zaten <laughs> babamın kızmayacağını. Sağ ol babacığım.
Önemli olan buraya gelmemizdi.
Ben sizi sadece 20 dakikadır tanıyorum. Ben de biliyordum kızmayacağını.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bu arada biz bir önceki sorunun cevabı İda Dağı.
Aa, neydi o? Doğru mu bilin? Biliyordum işte. <laughs>
Murat Bey, önemli olan bizim buraya gelmemizdi.
O kadar.
Evet baba biliyorum.
Sizinle böyle bir ekiple tanışmış olduk.
Jokersiz geçecekmişiz ama. Evet.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. İda Dağı içine doğmuştu.
Evet.
Eleme yoluyla onu bulmuştun ama emin değildin.
Bulmuştu.
O yüzden o joker hiç de boşa harcanmadı.
Evet. Ama buna da inan... Değil mi? Öyle düşünüyorsunuz siz de. Şimdi inşallah doğrudur da boş <laughs> harcanmamıştır.
Bakalım. Eğer cevap doğruysa içeride 50 saniyen olacak Adnan abi.
İnşallah, inşallah doğrudur.
Şu kutuyu çıkar.
Tableti çıkarıyoruz baba hemen önünde.
Tabletin yerini gösterdik.
İnşallah, inşallah.
Bir de dizüstü bilgisayarı bulabilirsek harika olur.
Aynen. Baba hiç bulamazsak bavul çıkar ya.
Orada da bir sürü eşya var.
Evet ya orada bir sürü eşya var. Oradan bir şey kaparsın sen. Ben inanıyorum babacığım.
İnşallah bakalım. Soru.
İnşallah doğrudur. Kaftanın ardı yani herhalde odur.
İnşallah ben inanıyorum sana, doğru olacak.
Başarılar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Sen bize Kaf Dağı cevabını verdin.
Evet.
Bakalım cevap Kaf Dağı mı?
Bakalım. Baba 50 saniye çok uzun.
Evet, Kaf Dağı.
Bravo! Baba hadi babacığım. Babacığım yapacaksın.
50
Duygu
Baba.
saniyen var.
dizüstü bilgisayarı geldi.
Arıyorum. Arıyorum.
Ara onu, ara ara. Çabuk ara.
Arıyorum, kendimi aşağı atacağım
Buldu
Ara.
neredeyse.
cepte.
Bravo.
Ara onu.
Tamam hemen tablet baba, arabanın solu solu orada.
Ara onu.
Tableti buldu, aldı.
Orada tamam. Sağa yönel. Sağa yönel.
Ara onu, ara ara.
Önüne. Önüne bak bir şeyler. Orada tablet var. Telefon bak. Telefon bak. Oralarda olabilir. Tamam. Bir şey daha varsa al. Taşıyamıyorsan bırak. Taşıyamıyorsan tamam. Bravo baba. Bir şey daha al taşıyabiliyorsan ve çık. Al ve çık. Al ve çık. Boş ver, riske atma. Al ve çık. Çok güzel. Çok güzel. Bravo tamam. Ben babama inanıyordum zaten. Çok mu kaldı saniyemiz?
Giderken giderken bak bir telefon düşmüş. Kapının hemen önünde.
Ya alamadık mı?
Onu alamadı. Ama bir sürü şey de aldı.
Oley.
Aldık mı? Ne olsun babacığım, harikasın düşürsek de.
Var ol kızım.
Bravo. <laughs> Bravo baba.
Oley.
<laughs>
Daha ne yapayım?
Adnan abi gel yukarı.
Yukarı mı geleyim?
Yukarı gel.
Baba barajı geçti. <laughs>
Geliyorum. Oley. Şöyle çevireyim kızımı. Bravo.
Sizi de kaldıracağım.
<laughs> Beni de kaldıracak.
Baba belini ağrıyacak
Oley.
Aman beline dikkat et.
tamam.
8 saniyen daha vardı. Ama o 42 saniyeyi çok güzel değerlendirdin.
Vallahi yerimde duramıyorum. Beni aşağı gönderin.
Bak anneye dönelim.
Sakin ol tamam.
Oley.
Tamam bir şey olacak sana, sakin ol.
Gözleri dolmuş annenin.
<laughs> Anneciğim laptopu bulamadık ama artık. Bizi affet.
Hiçbirimiz bulamadık şu dizüstü bilgisayarı.
Değil, önemli değil canım. Bu bile yeter. Önemli olan bu anı yaşamaktır.
<laughs>
Ama tableti de çıkardık ayrıca.
Seni seviyorum.
Evet. <laughs>
Ben de seni. Ben de seni canım benim.
Keşke seninle de yarışsaydık burada.
Aa baba lütfen.
Bir tane.
Haftaya da onunla
Bir tane.
Baba beni atma şimdi.
gelirsiniz.
Hayır, seninle de yarışsaydık diyorum.
<laughs>
İçeriden.
Teşekkür ederim Murat Bey.
Çok teşekkür ederim. İçeriden neler çıkardığınızı söyleyeyim.
Evet.
Bir buharlı ütü.
Ütü istemiyorduk ama ütü de geldi.
Bravo.
Evet.
Olsun.
<laughs>
Öğrenci evi.
Bir telefon düştü ama bir tane akıllı
Oy.
Evet.
telefon.
Yaşasın. Çok güzel.
Android tablet anneye
Süper.
Harika.
Süper.
ve oturma odası takımı
Oo! Baba harikayız.
Oo!
toplam 6.108 lira.
Oley!
Bravo baba.
Toplam ödül değeriniz de
<laughs>
7531 lira oldu.
Oh, harika.
Çok güzel. Bu soruda biz aldık aslında.
Harika.
Son anda harika toparladınız.
Evet.
Evet.
Şimdi durumumuza bir bakalım.
Bakalım.
7531 liralık ödül dışarıda.
Evet.
Evet.
Android tablet, akıllı telefon, oturma odası takımı, jokerlerinizden, evet.
Düdüklü tencere.
<laughs>
Jokerlerinizden yer değiştirme jokeri hala aktif.
Duruyor.
Evet.
Beşinci soruyu geride bıraktık. Altıncı soru 60 saniye kazandırır.
Evet.
Tamam mı? Devam mı?
Şimdi şöyle bir şey var, ben babamın bu enerjisine hayran kaldım. <laughs> Gerçekten hiç böyle şeyler yaşamamıştık.
Biz de
Ama şimdi ona da bir şey olacak diye korkuyorum açıkçası yani. Bir tanecik babam.
Bir şey olmaz inşallah. Bir şey olmaz inşallah.
<laughs> Bilmiyorum baba.
Onu düşünme, onu düşünme kızım. Bir şey olmaz inşallah.
<laughs> Yani
Her şey kızlarım için.
ne kadar güzel.
işte o yüzden baba bir tane jokerimiz var ama
Sana bırakıyorum kızım.
Yer değiştirme jokeri.
Sen bilirsin. Sen bilirsin. Yer değiştirme jokeridir. Soru basit de çıkabilir, zor da çıkabilir.
ya biz eğlenmek için geldik.
Artık o şansımıza biz eğlenmek için geldik neticede buraya.
Tabii ki istiyorduk ödülleri de.
Evet, evet. Devam etmek istiyoruz normalde ama inşallah artık sen bilirsin.
Ya bilmiyorum ki baba, şimdi sorulardan da korkuyorum ben.
Evet, sana bırakıyorum. İstersen tamam de, istersen evet.
Senin bu enerjini hani kalır soruyu bilemezsem üzülürüm yani, babam o kadar sevindi burada, şimdi bir şey götürmeden gidersek ben ağlarım.
Ay ağlama.
Çok kötü olurum.
Evet, o zaman ağlama, ağlama.
Sorular gittikçe zorlaşıyor
<laughs>
Evet,
tabii ki ama
İşte evet.
ben
ikiniz de o soruya bakabileceksiniz.
evet.
Çünkü yer değiştirme jokeri var.
Evet.
İkinizin bilgisinin toplamı kontrol
Evet.
O da var.
edebileceksiniz soruyla.
Ama biz tamam diyelim.
Tamam, sen bilirsin. Tamamsa tamam.
Baban zaten her şeyi sana bırakmış
Ben evet
Ben her şeyi sana
durumda.
zaten anneme de tablet aldık.
bırakıyorum. Sen ne dersen tamam.
Evet.
Bizim zaten babam koltuk takımı, annem tablet, ben telefon. Ütü de güzel oldu. Zaten bir de fritöz de istiyorduk. O yüzden şu an bence yeter diyoruz ya.
Peki tamam diyorsun. 7531 liralık ödülle biz de sizleri uğurluyoruz.
Evet.
Çok sağ olun geldiniz.
Oley!
Serdar abi çok sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oley!
<laughs>
Seni seviyorum.
Bir de bunu vereyim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, çok teşekkür ederim Murat'cığım.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Bravo babacığım.
Sağ ol.
Kapanmadan Kazan devam ediyor. Kapanmadan Kazan'la yarışmak üzere Hülya ve Fatma geliyor. İki kardeş. Fatma 30 yaşında ev hanımı. Hülya 25 yaşında işletme mezunu. Hülya ve Fatma Kapanmadan Kazan'da. Hoş geldin. Hoş geldin.
Kimin önce bir çocuğu olmuş onun şansına katılıyormuşsunuz?
Benim
Ne kadar oldu? Ne kadarlık? Da.
21-22 aylık.
21-22 ay, Allah bağışlasın maşallah.
Aynen öyle. Amin.
Adı nedir?
Nasmina.
Ne demek Nasmina?
Nas suresi ve Mina Dağı.
Aha.
Hem böyle enteresan değişik olsun istedik.
İkisini birleştirdiniz.
Hem Kur'an'dan olsun istedik.
Var mı böyle bir isim daha önce?
Hayır yok.
Yok. Siz ürettiniz bunu.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Nasmina. Peki neden?
Patenti bizde.
Patenti sizde. <laughs> Niye Mina Dağı?
Hoşuma gidiyor yani o böyle seslenirken kelime kelime kelime.
Hani kelime olarak mı yoksa orayla ilgili bir anınız bir şey falan mı var?
Yok hayır, sadece kelime hoşuma gittiği için böyle bir kombin yaptım.
Birleştirelim dedik.
Öyle bir kombin yaptınız. Peki seyircilerimizin arasında bir yakınız varmış.
Evet var.
Evet.
Kim var, kimler var?
Eşim burada.
Eşim burada.
Evet.
Ali Bayraktar.
Ali Bayraktar.
Evet.
Evet.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Niye sen burada değilsin? İki kız kardeş mi yarışmak istediler?
Neden katılmadım? Herhalde ilk soruyu bilememe korkusu ya da içeride kalma korkusu. <laughs>
Ya bu ilk soru korkusu ne olacak? İnsanlarda böyle bir şey gelişti.
Var.
Herkes ilk sorudan bir korkuyoruz diye.
Gerçekten.
Halbuki sadece 2-3 kişi bu ilk soruda ciddi yanıldılar ve problem yaşadılar ama yani 2-3 tane olay yüzünden insanlarda böyle bir korku var.
Değil mi? <laughs> Umarım biz yanılmayız.
Ya iyice düşünün, jokerlerinizi kullanın.
Aslında evet.
Aynen öyle. Rahat olmak gerekiyor diye
Evet, rahat olma.
Gerekiyor aslında, evet.
düşünüyorum.
Senin için söylemek kolay tabii, sen aşağıda
Evet.
Aa,
olacaksın değil mi?
O yüzden
Bak
haklısınız.
rahatım.
nasıl rahat olmak gerekiyor diyor.
Zaten şöyle bir şey yapacağım. Yani kazandıklarımın 1/3'ünü vereceğim sadece.
Stres şeyi yüzünden değil mi? Yani
Hayır, aşağıyı seçti diye.
adil paylaşım öyle. 3'te 1'i senin, 3'te 2'si benim diyor.
Değil mi? 3'te 2'si benim.
Ne kadar adil değil mi?
Ama işte onu kastediyor zaten. Yukarıda olmak daha stresli bir şey diyor.
Değil mi? Yani. Yani.
Birazdan göreceğiz hangisi stresli.
İçeride kalırsam soracağım tabii ona ne kadar <laughs> zorluymuş ya da kolaymış.
İçeride kalırsan zaten ortada paylaşacağınız bir şey
Hiçbir şey yok.
Bir şey yok.
olmayacak.
<laughs>
Saatler var. Zamana karşı yarışılan ve zamanı bilmemeniz gereken bir yarışmaya iki tane kocaman ekranlı saatle gelme başarısını göstermişsiniz.
Ters çevirsem.
Ama bunlarla yarışma başarısını gösteremeyeceksiniz.
Ters çevirecekti.
Ters çevirsem.
Ben ters çeviririm onları.
<laughs> Sizde kalsın diyorsunuz, tamam.
Şöyle ters çevireyim, şuralara koyuvereyim. Peki başka saat yok değil mi orada? Çok fazla şey var.
Yok yok, hayır hayır hayır.
Tamam.
<laughs> Bileklik.
O zaman başlayalım mı artık?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi hoşça kalın bakalım.
Birbirinize bir şans dileyin ya.
Canım. Sağ ol zaten.
Başarılar diliyorum, sana güveniyorum.
Ben de.
3'te 1'i senin.
Kapanmadan kazan başlıyor. İlk soru. 10 saniye kazandıracak.
Evet.
İlk soru, korkunu yeneceğiz bugün.
İnşallah. <laughs>
İlk sorumuz geliyor. Deyime göre eşeğe binen hangisinden inmiş olabilir? Katır, at, deve, araba.
Deyimi hatırlamaya çalışıyorum.
Attan inen er diye bir deyim var. Buna dayanarak at demek istiyorum.
At cevabını kabul edelim mi?
Kabul edelim.
Peki işaretledik. Herhangi bir pişmanlık var mı?
Bilmiyorum ya. Soru cevaplandıktan sonra çıkacak galiba.
Fatma, eğer cevap doğruysa içeride 10 saniye vaktin olacak.
Evet.
Ne yapacaksın?
Valla adrenalini seviyorum, o yüzden biraz böyle uzaklaşmak istiyorum.
Evet. Evet.
Bilmiyorum. <laughs> Herhalde o anki psikolojiye göre de davranacağım.
Yani biraz korku yaratmak istiyorsun.
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sen koş. <laughs> Sen koş.
Demek at ha.
Evet.
İlk soru. Acele cevap vermedin mi? Sen bize at dedin. Bakalım at doğru cevap mı?
Ya olmadı kendime atacağım. <laughs> Yani çıkmazsa artık. Çıkacak ya. İnanıyorum ben. Birinci soruda <laughs> yapmayın. Gerilim yaşıyorum şu an. Sıkıntı yaptım. Bayıldım.
Doğru cevap.
Bayılacağım. Dönebiliyorum. Koştum.
Kapanmadan kazan 10 saniye var.
Fatmacığım koş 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 koş. Daha var süren. Daha var süren. Tamam. Çık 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 çık.
Harika. Geldi dizüstü bilgisayarı aldı.
Evet süpersin.
Çıkarken de baktı zamanım var. Bir kutu toplayayım dedi. Alarmı duydu. Alayım mı almayayım mı falan. Çok güzel, çok kontrollüydü.
Evet. Ben de birinci soruyu açtım.
Evet. Birinci soruyu açtın sen de.
Değil mi?
Fatma açsana kutuyu.
Açayım mı?
Evet.
Bu kime gelsin Hülya'cığım?
Bana gelsin.
Bana gel. Tamam.
Ha peki. Yok yok size gelsin.
Size gelsin.
Lütfen. Ha,
Aa yok.
Size gelsin. Size gelsin.
hayatta olmaz lütfen.
Hayır olur olur.
Murat Bey'e gelsin bu.
Yok yok bana gelmesin. İçinden ne çıkacağını falan tahmin edebiliyorum.
Gelsin gelsin.
Hayır hayır lütfen.
Emzik falan.
Hayır lütfen size gelsin.
Peki bana geliyor.
Benden olsun. Erkek saati.
Ha çok güzel.
<laughs> Süper, süpersin.
Zaten bende iki tane bayan saati vardı. İkisini veririm, bir tane erkek saati alırım.
İşe yaramaz değil mi hiç?
Harika.
Harika.
Bir tanem süpersin.
Dizüstü bilgisayar çıkardı. Bilgisayar kime?
Şimdi üçte birini ona vereceğim için sonunda bakacağım herhalde.
Sonunda hesap yapacaksınız. Bir de bana erkek saati.
Hesap yapacağım. <laughs> Evet, bir de size.
Toplam değeri 2999 lira.
Süpersin bir tanem. Harikasın. Çok iyi. Çok iyi.
Harika başlangıç.
10 numara.
Bak 10 saniyede 3000 lira.
Evet. Çok iyi.
Nefis.
İnşallah böyle gider. İnanıyorum ben zaten sana.
Hiç nazar değmesin. İkinci soru bunun iki katı süre verecek.
20 saniye.
Doğru matematik.
<laughs> Doğru yolda.
<laughs> Hazırsan işte ikinci soru geliyor.
Hazırım.
Hangisi çok genç anlamında kullanılır?
Hangisi çok genç?
Çiçeği burnunda, canı burnunda, eli belinde, karnı burnunda.
Eli belinde böyle bir şey oluyor galiba.
Ya olabilir işte, eli belinde.
Eli belinde. Canı burnunda zaten telaşlanmak tarzı.
O nasıl oluyor? Onu da bakayım gösterebilecek misin?
Canı burnunda <laughs> şöyle yapayım olur mu?
Ha.
Karnı burnunda zaten hamileler için kullanılan bir söz. Çok genç anlamında çiçeği burnunda.
Çiçeği burnunda cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Ettik o zaman. Fatma, eğer cevap doğruysa 20 saniyen olacak.
Harika.
Hangi oyun?
Evet bebeğim.
Tekerlek.
Motosiklet için yarışacaksın.
Aynen öyle.
Tekerlek oyunu.
Evet.
Kolay gelsin, kapanmadan kazan.
Teşekkür ederim.
Tekerleğin içine girip ayaklarınızla döndürerek silindir şeklinde bulunan fanusu yukarı çıkartmalısınız. Fanus gereken seviyeye ulaştığında içinde bulunan anahtarı alabilirsiniz. Anahtarla ödülün kilidini açıp dışarı çıkartabilirsiniz.